Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı işler. İnşallah yine güzel bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda arkadaşlar sıfır Başak traktörlerinin fiyatlarını birlikte göreceğiz. Umarım güzel bir video olur. Yine kendi e, dükkanımızdayız. Kendi dükkanımızdan çekim yapıyoruz. Fiyatları ben çıkardım. Hiç uzatmadan başlayalım. Biliyorsunuz Başak'ta bir bu kasa var. Buna klasik kasa diyoruz. Bir de kambur kasa. Birazdan onun yanına da gideceğiz. İlk önce bu kasanın fiyatlarından bahsedelim. yirmi altmış tek çeker tenteli yüz yetmiş dokuz milyar. Şu gördüğünüz traktörün aynısı yirmi altmışı tentelisi arkadaşlar yüz yetmiş dokuz milyar. Eğer dört çarpı dört olsun istiyorsanız yine tenteli yüz doksan üç milyar arkadaşlar. yirmi yetmiş beşe gelecek olursak yirmi yetmiş beşin tentelisi tek çekeri iki yüz on iki milyar. Yine kabinli tek çekeri iki yüz otuz altı milyar. Yani yirmi yetmiş beş, bunun yirmi altmışın bir üstü e, tek çeker tenteli olacaksa iki yüz on iki bin, tek çeker kabinli olacaksa iki yüz otuz altı bin T L arkadaşlar. Bu efsane de bir selam versin, bu da çıksın videomuza. Devam edelim arkadaşlar. Ee, eğer ki yirmi yetmiş beşin dört çarpılı tentelisini istiyorsak iki yüz otuz dört milyar. Ve dört çarpı dört kabinli olsun diyorsak o da iki yüz kırk sekiz milyar. yirmi yetmiş beşi tekrarlıyorum. Tek çeker yirmi yetmiş beş tenteli iki yüz on iki bin T L. Kabinli iki yüz otuz altı bin T L. dört çarpı dört yirmi yetmiş beş tenteli iki yüz otuz dört bin T L. dört çarpı dört kabinli bu da iki yüz kırk sekiz bin T L. Bu söylediklerim arkadaşlar aynı bu kasadakinin fiyatları. Eğer yine en fullunu istiyorsak yirmi yetmiş beş yani kabin, klima, kompresör en fullü olursa da o da arkadaşlar kaça geliyor? iki yüz altmış bir bin T L'ye geliyor diyelim. Devam edelim arkadaşlar. Ee, diğerinin yanına bu sefer gideceğiz. Çünkü o kasadan bahsedeceğiz. Bu arada abone olmayı da unutmayalım. O demin söylediğimiz fiyatlar klasik kasa için diye arkadaşlar. Şimdi kambur kasa. Bazıları bunu seviyor, bazıları onu seviyor. Şimdi bunun aynı şu kasanın yine yirmi altmış tek çekeri on iki on iki yüz yetmiş yedi milyar.
Kabinli olursa yüz seksen bir bin T L'ye geliyor. Yine dört çarpı dördü tenteli iki yüz beş milyar. Kabinli olursa iki yüz yirmi dokuz milyar arkadaşlar. Evet. Bu kasada da hemen hemen birbirlerine yaklaşık. Yani ortalama baktığın zaman kabin farkı yirmi beş ile otuz arasında değişiyor traktörden traktöre göre. yirmi altmışın bir de bahçe tipi olanı var. O da dört çarpı dört. Onlar da biliyorsunuz tentede yok, kabinde yok. O da yüz doksan bin T L arkadaşlar. Onun yine tek çekerini alayım derseniz o da yüz yetmiş bin T L. Ee, Başak'ta en ucuz traktör hangisi diye sorabilirsiniz. En ucuz arkadaşlar yüz yirmi yedi bin T L'lik fiyatıyla yirmi kırk. Yani internetten resimlerine de bakabilirsiniz. Tabi bu dediğim traktör, e, dört çarpı iki oluyor. Fiyatı da yüz yirmi yedi bin T L. Yine e, Başak'ta en pahalı hangisi diye soracak olursanız o da beş bin yüz yirmi, en full'u zaten arkadaşlar. Yani full'un üstü, önünde P T O da var. E, altı yüz altmış bin T L. Yani bayağı güzel bir rakamı var gerçekten. Başak'ı tebrik ediyoruz. Öyle diyelim. Şöyle içini gösterip diğer traktörlerin fiyatlarını da söyleyeyim ben size. Evet, kılıfın faydası arkadaşlar. iki bin on yedi kılıfla kullanmış kardeşimiz. Gerçekten bayağı temiz olmuş. Evet, şimdi arkadaşlar diğer traktörlerden devam edeyim. Onları da söyleyip videomuzu bitirelim. Ee, yirmi doksan serisi biliyorsunuz. Onlar hep bu kasada oluyor genelde. Ee, tentelisi dört çarpı dört yirmi doksan tenteli üç yüz on dokuz bin T L. Ee, kabin klima olacaksa üç yüz elli bir milyara çıkıyor. Ee, ondan sonra arkadaşlar iki bin yüz beş var. Kabin klima T M R serisi, Avrupa standartlarına uygun yani T M R. O da e, üç yüz altmış dört bin T L. Ondan sonra iki bin yüz on kabin klima. Tabi traktör yükseldikçe fiyat da yükseliyor.
Kabin klima dört yüz bir milyar. Ona bir de buçuk eklerseniz dört yüz yirmi dört milyar oluyor arkadaşlar. Bu arada bazılarına kompresör ekletmek isteyebilirsiniz. Bilirsiniz. Onlar da şöyle oluyor. Yani altı bin lira gibi bir ek e, ücret çıkmış oluyor diyelim. E, bir de Başak'a has geniş kabin olanı var arkadaşlar. E, geniş kabinde de yirmi yetmiş beşin geniş kabin olanı dört çarpı dört kabin klima üç yüz bir milyar. Normal kabinli yirmi yetmiş beş öyle diyelim. E, iki yüz seksen bin T L olmuş oluyor arkadaşlar. Yani genel hatlarıyla Başak'tan fiyatlar böyle. yüz yirmi yedi bin T L'ye de Başak var. altı yüz altmış bin T L'ye de Başak var. E, tabii fiyatlar e, her şeyde uçuk olduğu gibi traktörlerde de aşırı derecede uçuk. Umarım bir düzenleme gelir de eski haline döner. Hiç kimseyi zarara uğratmadan, mağdur etmeden. Umarım güzel bir video olmuştur. Hatalar da varsa kusura bakmayın arkadaşlar. İşiniz gücünüz de rast gelsin. Abone olmayı da unutmayalım. Allah'a emanet olun. Başka da diyecek bir şeyimiz yok. Buradan herkese selamun aleyküm arkadaşlar.